Bu sefer işim bitti hırsız. Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için.
Az sonra.
Şimdi kendime yüksek bir yer bulmam lazım. Oradan keskin nişancı olacağım ve hırsızı vuracağım. Bekle sen hırsız, bekle. O binayı başına yıkacağım senin. Senin sonun olacağım, öldüreceğim seni. Hangi binaya çıksam acaba ya? Şu binaya çıkabilirim. Aslında yeşil bina daha yüksek. Oradan etrafı daha iyi görebilirim ama hırsızın apartmanına uzak kalıyor. Evet evet. Şu kırmızı beyaz apartmana çıkayım da bu apartmanın üstünden hırsızı keskin nişancı olarak vurabilirim. Korumaları da hiçbir şey yapamadan kaçar giderim. Tamamdır. Şu binanın üstüne çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım ben buraya? Şuradan çıkabilirim. Polis görmesin de. Polis hırsızı öldüreceğimi anlarsa beni tutuklayabilir. Çaktırmadan öldürmem lazım o hırsızı. Kimse görmeden. Oha ya! Her yerde hırsızın koruması var. Ben bu binanın üstüne nasıl çıkacağım? Çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Şöyle apartmanın içine gireyim bakayım. Belki merdiven falan vardır.
Korumalar, nöbete devam edin. Bakın, gözünüzü etraftan ayırmayın. Bundan sonra bu şehrin güvenliği bizden soruluyor. Sonuçta bu şehrin kralıyım ben. Korumalar bakın, özellikle fakirin evine çok dikkatli bakın, tamam mı? O çok tehlikeli işler yapabilir. Neyse, ben biraz etrafı kolaçan etmeye gidiyorum. Siz de nöbete devam edin. İşte, mafya arabam. Şöyle arabaya bineyim. Birazcık etrafı kolaçan etmeye gideyim. Ulan zenginlik de başka bir dert ya. Zengin olmak güzel ama. Tamam. Şöyle birazcık etrafı gezeyim. Eski evin oralara gideyim bakayım fakir ne yapıyor. Zengin, fakir ve çılgın. Sizi unuttuğumu sanmayın. Sizden de intikamımı alacağım. Etrafta gözükmüyorlar. Evdeler mi acaba? Neyse, bir ara geleceğim ve üçünü de öldüreceğim. Tamam, şehir temiz gibi. Korumalar iyi koruyor ya şehri. Şöyle şuradan gideyim. Etrafta yabancı birisi yok.
Evet. Buradan çatıya çıkabilirim. Tamamdır. İşte bu kadar. Çatıya çıktım. Hırsızın apartmanı orada gözüküyor. Buradan her yer gözüküyor ya. Vay be, burası güzelmiş. Beğendim. Tamam. Evet. Buradan her yeri görebilirim. Şimdi hırsızı buradan avlayacağım. Tamamdır. Gel bakalım hırsız. İşini bitireceğim senin. O sihirli kılıcı senin elinden alacağım artık. Yeter. Acaba hırsız şu anda nerede?
Etrafta da gözükmüyor ki. Şuna baksana, her yer koruma dolu ya. Pislik herif. Şehri sahiplendi resmen. Polisler de bir şey diyemiyor ki. Polislerin sayısı bile daha az. Polisler elli kişi, hırsızın korumaları yüz kişi. Nerede lan bu hırsız, nerede? Şu keskin nişancı silahıyla hırsızı tam kafasından vuracağım ve işini bitireceğim. Gel bakalım buraya hırsız. Seni gördüğüm yerde indireceğim. Etrafta gözükmüyor. Ama buradan her yer gözüküyor ya. Şöyle arka taraflara da bakayım biraz. Belki oralarda bir yerlerde olabilir. Şuna baksana. Her yer koruma dolu. Korumaların ellerinde de bir sürü silah var. Eğer ki beni görürlerse direkt öldürürler. Çünkü hırsızı canları pahasına koruyor bu korumalar. Acaba hırsız otoparkta mı? Etrafta gözükmüyor. Nerede ya bu, nerede? Hiçbir yerde de yok. Neyse, beklemeye devam edeyim. Elbet gelecek buralara bir yerlere. O zaman hırsızın işini bitireceğim. Gel bakalım buraya hırsız.
Ulan fakir de etrafta gözükmüyor. Nerede bu ya? Yine neyin peşindesin fakir, neyin peşindesin? Fakiri bulmam lazım. Dur, şuradan döneyim de korumalara da haber vereyim. Korumalara söyleyeyim, her yerde fakiri arasınlar. Evet, şuradan gideyim, hemen korumalara haber vermem lazım. Yoksa bu fakir benim için büyük bir tehlike. Korumalara haber vereyim de beni korusunlar. Evet. Korumalar, bakın size bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada iki tane araba var. Bakın, fakir benim peşimde olabilir. O yüzden ben şehri turlarken siz de bu iki arabayla beni takip edin, tamam mı? Eğer ki fakir bana bir şey yapmaya kalkışırsa siz de direkt fakiri öldüreceksiniz. Anladınız mı beni?
Tamam patron, sen merak etme. Biz arabayla seni arkadan takip edeceğiz. Eğer ki fakiri görürsek de sana söyleriz.
Tamam. Haydi arabalara atlayın, takip edin beni. Arkamdan gelin, tamam mı?
Tamam patron, arkanda olacağız. Ulan nerede bu hırsız ya, nerede? Bakmadığım yer kalmadı. Polis karakoluna bile baktım. Ama hiçbir yerde yok. Nerede bu ya? Ulan hırsız, çık ortaya artık, neredesin? Vuracağım seni.
Yok, hiçbir yerde yok. Nerede bu hırsız ya? Ulan hırsız, seni bir bulayım var ya. Tam kafadan kurşunu yiyeceksin. Bekle sen bekle.
Şuradan gideyim de fakirin evinin önünde durayım. Bakayım fakir orada mı? Etrafta göremedim ama. Tamam, şuraya park edeyim arabayı. Evet, işte bu. Korumalar! Siz burada kalın, siz üçünüz. Sen benimle gel. Fakirin evine gireceğiz, gel. Bakalım fakir içeride miymiş? Fakir, aç kapıyı. Benim hırsız, aç kapıyı çabuk. Olamaz. Çılgın hırsız geldi. Bu hırsızın sesi. Zengin, açacağız kapıyı, yapacak bir şey yok. Evet, gel gel. Ne oldu hırsız, ne istiyorsun, ne var? Zengin, fakir nerede, bana doğru söyle. Evde değil fakir. Ne oldu, ne istiyorsun? Zengin bak, bu sabah fakir önümü kesti. Okla beni vuracaktı. Ama ona gereken dersi verdim. Eğer ki bir daha böyle bir şey yapmaya kalkışırsa onu öldürürüm. Fakire aynen bunu söyleyin, tamam mı? Bir daha bana suikast falan kurmaya kalkmasın. Beni vurmaya kalkmasın. Bu kılıç bundan sonra benim. Ondan aldım ben bu kılıcı. Bundan sonra bu kılıç bana ait. Bu kılıcı bir daha benden almaya kalkışırsa o fakiri yaşatmam. Bak bir sürü korumam var. Arkamda da bir tane var, görüyorsun değil mi? Hırsız. Bak o kılıcı bize ver. Fakir buldu o kılıcı, ver bize. Bu kılıç bana ait. Siz de bir daha sesinizi çıkartırsanız sizi de öldürürüm, anladın mı? Bu şehrin kralı benim artık, o kadar. Şimdi gidiyorum. Ama tekrardan geri döneceğim. Eğer ki fakir bu kılıcı benden almaya kalkışırsa onu yakaladığım yerde öldüreceğim. Koruma, yürü gidiyoruz.
Emredersin patron.
Olamaz ya, olamaz ya. Hırsız anlamış sanırım. Fakir ondan kılıcı almaya çalışıyor ya. Hırsız çok kızmış, çılgın. Umarım fakir yakalayamaz. Yoksa bu sefer fakiri öldürür bu hırsız. Çok tehlikeli ya. yüz tane koruması var. Ulan biz bu kılıcı hırsızdan nasıl alacağız?
Zengin, bence fakiri ara, daha dikkatli olsun. Çünkü hırsız bunu öldürebilir.
Haklısın çılgın, doğru söylüyorsun. Hemen şimdi arayacağım fakiri, bekle burada.
Neredesin hırsız? Çık artık ortaya ya. Telefonum çalıyor. Alo zengin, ne oldu?
Fakir, az önce hırsız geldi eve. Dedi ki eğer ki fakir bir daha bu kılıcı benden almaya kalkışırsa onu öldürürüm, acımam dedi. Fakir dikkatli ol kardeşim. Yanında da bir sürü koruma vardı, çok dikkatli ol.
Şu anda bizim evin önündeler mi?
Evet kardeşim, şu anda buradalar.
Tamam abi kapat. Ben şimdi hırsızın işini bitireceğim. Gel buraya hırsız. Bitti senin işin. İşte oradalar. Evet. İşte buradasın hırsız. O kılıcı alacağım senin elinden. Bitti senin işin koçum.
Iskalama şansım yok. Tek seferde vurmak zorundayım. Haydi bakalım. Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için.
Hadi in korumalar, gidiyoruz. He, o silah sesi nereden geldi? Siper alın, koruyun beni.
Olamaz ya. Vuramadım. Ah be, tek şansım vardı, onu da kullanamadım. Neyse, dokuz mermi var. Her yerde korumalar beni arıyor, olamaz. Korumalar arabanın arkasına saklanıyor. Ulan çıkartın şu kafanızı artık, çıkartın. Hırsız çıkart şu kafanı da vurayım seni be.
Korumalar nişan alın. Bizi kim ateş ettiyse bulun onu, öldürün. Ulan nereden ateş ettiler? Ulan ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Tüm korumalara haber verin, buraya destek yollasınlar. O ateş edeni bulun çabuk. Ulan buradan gitmem lazım benim. Yavaşça gideyim şuradan. Beni koruyun, ben gidiyorum. Koruyun beni. Olamaz, ateş etmeye devam ediyorlar. Koş. Koruyun beni. Aa, bacağım. Of, bacağımdan vuruldum.
Olamaz patron, iyi misin patron?
Vurun şu adamı artık, vurun.
Patron etrafta gözükmüyor. Ateş nereden geliyor anlamadık.
Keskin nişancı olabilir. Evlerin üstüne bakın.
Tamam patron. Evlerin üstünde bakın korumalar. Evlerin üstünde olabilir. Nerede bu ya, nerede? Sanırım bir keskin nişancı var. Olamaz, bacağından vurdum. Öldüremedim ya. Korumalar, gördüm onu. Evin üstünde ateş açın. Öldürün şunu. Olamaz, buraya ateş ediyorlar. Koş fakir koş. Buradan çıkmam lazım. Olamaz. Gördüler beni, ne yapacağım ben şimdi?